Rüyada taşınma görmek rüyayı gören kişinin hayatında bir takım değişiklikler olacağına ve kişinin günlük rutininden kurtulacağına delalet eder. Bazen de bu rüya kişinin bugünlerde duygusal olarak ruh halinde hızlı değişiklikler olduğuna işaret eder. Rüya sahibinin mutluyken bir anda hüzünlü bir hal alacağı şeklinde yorumlanır. Rüyada ev taşımak. Rüyada ev taşımak kişinin bazı kesin kararlar alarak hayatını değiştireceğine, bir süre adapte olmak için çaba sarf edeceğine ancak kararlı biri olması sebebiyle her şeyi yoluna koyacağına ve sonrasında her şeyin güzel olacağına işaret eder. Rüyada başka bir şehre taşınmak. Rüyada başka bir şehre taşınmak rüya sahibinin uzun bir seyahate çıkacağına, ailesinden ve sevdiklerinden uzak kalacağına, bir süre bu durumun süreceğine tabir edilir. Rüyada eşya görmek. Rüyada eşya görmek eğer eşyalar yeni ve parlaksa kişinin maddi gelirinin artacağına, zengin olmaya, bereket ve bolluğa, kişinin mal, mülk edineceğine ve varlıklı bir hale geleceğine işaret eder. Rüyada görülen eski ve yıpranmış eşyalar ise kişinin gittikçe fakirleşeceğine, malının azalacağına, gelirinin düşeceğine, üzüntü ve kederin haneye hakim olacağına delalet eder. Bazılarına göre ise bu rüya, rüya sahibinin gelirini ve maddi kazancını simgeler. Rüyada taşınmak ve ağlamak. Rüyada taşınmak ve ağlamak rüyayı gören kişinin hayatını tamamen değiştirecek bir konuda kendisi için hayırlı bir seçim yapacağına, çok mutlu olacağına ve her şeyin yolunda gideceğine tabir edilir.